Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, Allahu Teala Hazretlerinin izni keremiyle daha önceden satın almış olduğumuz üç dairemizin birinci katında yemekhane ve mutfak çalışmaları başlamıştı. Şu anda da devam ediyor. Bir taraftan da ikinci dairemizin dershane, sınıf çalışmalarına başlamış bulunuyoruz. Elhamdülillah. Ustalarımız çalışıyor. Bu dairemize yan taraftan medresemizden bir geçiş yapıp daha sonra da buradan aşağıya yemekhaneye bir merdivenle iniş yapacağız. Ve bu dairemizde dershane olarak kullanacağız. Bu konuda Allah razı olsun, her zaman sizler bizim yanımızda oluyorsunuz, destek oluyorsunuz. Aşağı dairemize bir hayırsever abimiz destek oldu ve onun katkılarıyla orası yapılıyor. Bu kat ve üst katta da inşallah sizin desteklerinizi bekliyoruz. Allah-u Teala razı olsun. Burası vakıf malıdır. Vakıf üzerinedir, vakıf dairesidir. Kıyamete kadar devam edecek olan bu hayra sizleri de ortak olmanızı bekliyoruz. Rabbim şimdiden razı olsun. Sadakayı cariye eylesin. Allah-u Teala bu medreselerde e, nice alimler, amiller, muhlisler yetiştirmeyi nasip eylesin. E, ki yan tarafta medresemiz Ali Polat hocamızın e, vermiş olduğu, vakfetmiş olduğu medresemize merhum Şeyhimiz Efendi Hazretlerimizin duası vardır. O dua inşallah oradan buraya geçiş yapmakla beraber buraya da geçecektir. Mevla bu medreseden alimin, amilin, muhlesin, alimler yetiştirmesini nasip eylesin diye dua etmiştir. Bu duaya mazhar oluruz hep beraber inşallah. Allah-u Teala razı olsun.